İş Dünyası'ndan merhabalar sevgili izleyiciler. Ben Hande Berktan. Bugün de dop dolu bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı işsizlik verisini konuşacağız. Sanayicilerimize soracağız detaylı bir şekilde. Diğer yanda torba yasada yer alan iş gücü piyasasına dair maddeleri sanayiciler nasıl karşılıyor? Tüm bu soruların yanıtını bugün Züccaciyeciler Derneği Zücder Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Öksüz ve Goldmaster CEO'su Sinan Bora ile konuşacağız. Öncelikle Sayın Öksüz hoş geldiniz diyerek başlayalım ve günün sabah saatinde aldığımız Türkiye İstatistik Kurumu'ndan iş gücü piyasasının fotoğrafını çeken Ocak ayına dair veriyle ilerlemek istiyorum. Koronavirüs salgınının ticari faaliyeti etkilemediği önceki döneme ait bir veriyi öncelikle nasıl karşılıyorsunuz ve özellikle ticari faaliyetin etkilenmeye başladığı Mart ve önümüzdeki aylara ilişkin iş gücü piyasasına dair yorumunuz ne olacak?
Öncelikle merhaba Hande Hanım. Evet, Ocak ayı verilerimiz geldi. Toplamda 0.9 puanlık bir azalmayla 13.8 olarak güncellendiğini görüyoruz. Tabii 2 ay geriden gelen bu veriler bugünü çok fazla yansıtmadığı bir gerçek ama gelişmeleri göstermesi açısından önemli. Biz şöyle 2018 yılı Ağustos ayına gelecek olursak yaklaşık 13 aylık bir daralma sürecine girmiştik. Bu süreçte işsizlik oranımızın maksimum seviyeye çıktığını görmeye başlamıştık. Ama geçen yıl Eylül ayı ile beraber bir yükselme trendine girdik. Zaten TÜİK'in verileri de bunu gösteriyordu. Geçen Ocak ayımızda bu yıl itibariyle 306 bin işsiz sayımızın arttığını, toplamda da 4 milyon 362 bine çıktığını görüyoruz. Tabii Ocak ayında mevsim etkisiyle beraber tarım sektöründe ve inşaat sektöründe bir azalma gözükürken sanayide ve hizmet sektöründe bir artma gözüküyordu. Bu rakamlar tabii ki bizim için yıla biz 2020'ye iyi başladığımız bir yıldı. Ocak Şubat'ta baz etkisiyle beraber bir büyüme görüyorduk ve bu rakamlar bizi heyecanlandırmaya başlamıştı. Ama maalesef özellikle Mart'ın ikinci yarısından itibaren bir daralma olduğunu gördük. Bu daralmalar da bizi negatif yönde etkiliyor Hande Hanım.
Peki önümüzdeki aylara ilişkin yorumunuz ne olacak? İş gücü piyasasında sanayiciler koruyabilecek mi? Mevcutta açıklanan destekler var. Özellikle kısa çalışma ödeneği ve yeni torba yasada getirilen farklı bir ücretsiz çalışma izni. Buna ilişkin yorumunuzu öncelikle almak istiyorum. Torba yasada getirilen maddeye göre yaklaşık 1170 lira ödeme yapılacak ama kısa çalışma ödeneğinde ise 1560 liraydı. Yani çalışan aleyhine oluşacak bir durumu öncelikle bir işveren olarak siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani burada her boyutta bakmak lazım. Tabii işveren boyutuyla da bakmamız lazım. Bizim boyutumuz, yani çalışan boyutuyla bakmak da lazım. Yani şunu söylemekte bir fayda var. Devletimizin açıkladığı torba yasa, tabii ki böyle bir krizden bizim tek başına çıkma şansımız çok mümkün değil. Burada mutlaka devlet desteğine ihtiyacımız var. Açıklanan desteklerde en önemli vergi, istihdam ve finansman olaylarında destek olduğunu gördük. Buradaki vergi olayında zaten devletimiz açıkladığı gün ertesi gün direkt olarak bizim hayatımıza yansıyor. İstihdamla ilgili bir belirsizlik vardı. Onu da bu ay, bu hafta açıklanan Cumhurbaşkanımız açıkladığıyla zaten işten çıkartma da yasaklandı. Ama finansman konusunda çok büyük belirsizlikler var Hande Hanım. Bizim şu an baktığımız zaman birçok arkadaşlarımız bizleri arıyor. Piyasa sıkışmış durumda. Söylenenlerle uygulananların birebir uymadığını görüyoruz. Bankaların bu konuda bizleri çok sıktığını görüyoruz. Vermediklerini görüyoruz. Unutmamalı ki bankalarda küçük esnaf o 10 bin lira, 20 bin lira, 50 bin lira ödeyebilecekken maalesef dükkanını açamadığından dolayı şu an bu paralarını ödeyemiyor. Eğer bizler şu an bankalar bu küçük esnafımıza destek olmadığı takdirde yarın çok güvendikleri büyük firmalarda da sıkıntı olması çok büyük ihtimaldir. Dolayısıyla bu konuda birazcık daha biz devletimizden bankalar konusunda birazcık daha üzerine gitmesini bekliyoruz. Bizim sektörümüz yani tabii Mart'ın ikinci yarısı itibariyle etkilendik. Daha önceki süreçte Avrupa'da fabrikalar daha erken kapanıyorken biz de Mart ayı itibariyle etkilemeye başladı. Burada firmalarımız eğer devletimizin destekleriyle, teşvikleriyle bu süreci daha zorlanarak da olsa yani 3 ay sürmesi halinde Haziran ayına kadar atlatabileceğimizi, ondan sonra devam etmesi durumunda inşallah etmeyecek. Zaten sektörümüz değil, Türkiye için de sıkıntılı bir süreç olabilir. Bir de dünya ile ilgili birkaç örnek vermek istiyorum. Bank of America geçen hafta bütün büyüme rakamlarını revize etti. Revizyonda Avrupa bizim en büyük pazarımız olan satışımızın 51.4'ünü sattığımız Avrupa ülkelerinin %7-8 daralacağını, ABD'nin %6 daralacağını, 6-7 daralacağını, Rusya'nın 5 ile 6 arasında daralacağını söylüyor. Türkiye'de 2.3'lük bir daralma göstermiş. Tabii satışımızın en büyük kısmı ve aslında turizm olarak da en çok etkileyen Avrupa'nın %7-8 oranında düşüyor olması bizi negatif etkileyecektir. Gene turizm ve ticaret olarak iyi çalıştığımız, iyi bir partner olan Rusya'nın da petrol fiyatlarının düşmesiyle ilgili sıkıntıya düşebileceği ve totalde bizi sıkacağını da unutmayalım. O yüzden bizim şu an devlet olarak mümkün olduğu kadar kendi taleplerimizi de anlatmak istiyorum zaten size. Bunun üzerine çıkarttığımız anda bu krizi bir şekilde atlatabileceğimize inanıyorum Hande Hanım.
Peki siz özellikle züccaciyeciler, yani küçük elektrikli ev aleti hepsini kapsayan bir sektör olarak sektör içerisindeki şirketlerin yapısına baktığımızda ne kadarı KOBİ'lerden oluşuyor Sayın Öksüz?
Yani KOBİ'lerden tabii büyük bir kısmı KOBİ'ler de var. Çok büyük üreticilerimiz de var. Bugün dünyanın birçok noktasına yayılmış büyük üreticilerimiz de var. Yani oran olarak şöyle bir orandır diyemeyeceğim ama son derece komplike hem KOBİ hem de çok üst düzey firmalarımızın olduğu bir gerçek Hande Hanım.
Peki sektörel olarak ne kadarlık bir daralma öngörüyorsunuz Sayın Öksüz? İç pazarda.
Yani iç pazardaki daralma tabii ki bunun ne kadar süreceğiyle, bu salgının ne kadar süreceğiyle çok doğru orantılı. Biz uzun döneme baktığımızda eğer bu süreci atlatabilirsek belki bundan hem iç pazarda hem dış pazarda bir avantaj da olabileceğini düşünüyoruz. Ama yurt içindeki daralma tamamen süreçle alakalı. Eğer inşallah Haziran ayına kalmadan bu süreci atlatabilirsek belki %10'luk bir seviyelerle telafi edilebilir bir rakamlarla küçülme olabileceğini ama uzun dönemde bunu aşabileceğimize inanıyorum Hande Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Öksüz ve diğer bir yanda hemen Sayın Bora'ya dönmek istiyorum. Sinan Bey, evet sizin sektörde özellikle küçük elektrikli ev aletleri Sayın Öksüz finansmana erişimde ve sahada uygulama konusunda çok büyük sıkıntılar olduğunu dile getirdi. Oradan ilerlemek istiyorum. Finansmana erişim ve finansman kaynakları konusunda bu süreci nasıl geçiriyorsunuz bir üretici olarak?
Evet, üretici olarak hakikaten zor bir zamandan geçiriyoruz. Ama finansman erişimleri her zaman Türkiye'de zor oldu. Ama ben bu dönemde açıklanan desteklerin daha da artacağını düşünüyorum. Ve bu konuda pozitifim. Tahmin ediyorum finansman olanakları daha kolay sağlanacak. Çünkü dünyada sıkışıklık oldukça merkez bankaları ve kamu bankaları, özel bankalar bu konularda üreticilere daha fazla destek olacağını düşünüyorum. Ve üreticiler olarak bu finansmana erişimdeki hız çok önemli. Bu konuda daha iyileşme bekliyoruz. Ama bizler üretici olarak Türkiye'de her zaman için işe bakış açımız pozitif ve dünyadaki gelişmeleri takip ederek bu krizi en hafif şekilde atlatmak üzerine kurulu. Türkiye'nin özelliği, Türkiye'deki üreticinin özelliği bu.
Peki Sayın Bora, özellikle bugün gelen işsizlik rakamlarında dolayısıyla şunu da sormak istiyorum. İş gücü piyasasını kalıcı olarak koruma adına ne yönde adımlar atılmalıdır sizce?
Evet, 13,7'yi gördüm ama Ocak ayı olduğu için hepimiz tabii ki Şubat'ı, daha sonra da Mart'ı merak ediyoruz. Mart'ta daha kötü bir sonuç ve Nisan'da daha kötü bir sonucunu hepimiz biliyoruz. Ama hep bu kötülere değil de nasıl buradan çıkarız ona odaklanmamız lazım.
Destekler geliyor. Hepimiz her gün takip ediyoruz. Her akşam açıklanıyor. Her hafta açıklanıyor. Krizin de zaten böyle yönetilmesi gerekir ve sık iletişimle, her gün bilgilendirmeyle. Bu konuda yaklaşım bence doğru. İş gücü piyasasında korumama hepimizin görevi. Korumalıyız. Bu 2-3 ayı atlatmalıyız. Ben bunun çok aşırı uzun süreceğini düşünmüyorum. Tabii ki krizin etkileri 8-9 ayı bulabilir ama ben işin ağır tarafının 2-3 ayda sonlanacağını ve 2-3 aydan sonra da normalleşmeye doğru hızla ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Bu nedenle 2-3 ayı hepimiz sabredelim. Hem işverenler hem çalışanlar dişimizi takalım, bu sıkıntılar geçecektir diye düşünelim. Mutlaka bazı şeylerden kısacağız, bazı şeylerden fedakarlık yapacağız. Hepimiz yapmalıyız. Ama bu 2-3 aydan sonra gelecek iyi günleri de dikkate almalıyız. Bu nedenle bizler iş gücünü korumalıyız. Ücretli çalışanlar da bu sıkıntıyı atlatmak için sabretmeli. Hep birlikte el ele vermeliyiz. Devletimiz, işverenler, çalışanlar hep birlikte bu 2-3 ayı atlatmalıyız. Ve bence atlatacağımıza inanıyorum.
Peki sektörel olarak destek beklentiniz var mı? Çünkü sizin sektörün en önemli sürekli dile getirdiği eleştiri konularından biri de katma değer vergisi ve özel tüketim vergisiydi. Her ikisi alınıyor ürünlerden ve her evde olmazsa olmaz ürünlerden bahsediyoruz bugün gündelik hayatımızda. Bu yönde bir talebiniz oldu mu Sayın Öksüz?
Evet.
Evet, siz bizim adımıza söylediniz. Bizim sektörde en önemli sıkıntı %18 KDV ve %6,7 ÖTV'dir. Biliyorsunuz ki evde kullandığımız bu ürünler bir tost makinesi, bir çay makinesi, bu ürünlerin bir süpürge, hepsi evde olması gereken ürünler. Bu ürünlerdeki ÖTV'nin 6,7 ÖTV'nin kaldırılması çok iyi, ciddi bir destek olabilir. Daha önceki yıllarda bu yapıldı, daha önceki krizlerde bu yapıldı ve çok artısını gördük. Bizim de amacımız tüketicilerimize daha ucuz maliyetli ulaştırmak ürünleri. Fakat %6,7 ÖTV ve %18 ÖTV bu burada bize çok büyük engel oluyor. Biliyorsunuz mobilyada KDV %1'e indirildi. KDV'nin %18'den daha aşağı çekilmesi, özellikle ÖTV'nin öncelikle belli bir süre daha sonra da kalıcı olarak kaldırılmasını talep ediyoruz. Çünkü hakikaten evde kullandığımız küçük elektrikli ev aletleri evin vazgeçilmesi, evin bir ihtiyacı, sizin de hepiniz yaşadığımız gibi. Bu nedenle ÖTV'nin kaldırılması, KDV'nin de ertelenmesi veya düşürülmesi üreticilere büyük fayda sağlar. Biz de bunu ne yaparız? Biz de bunu tüketicilere yansıtırız ve daha ucuz maliyetlerle tüketicilere ürünlerimizi ulaştırmış oluruz.
Evet Mesut Bey, aynı soruyu size de yöneltmek istiyorum. Vergiler konusunda %18'lik katma değer vergisi, %6 ila 7 oranlarında değişen bir ÖTV olan sektörden bahsediyoruz. Dolayısıyla vergilerin özellikle bu yönde bu süreçte sektöre yansıması ne olacak? Geçtiğimiz yıl kısmi olarak ÖTV sıfırlanmıştı ve sektörde toparlanmayı sağlamıştı. %30'luk bir etkisi olmuştu. Bu yönde yine Ticaret Bakanlığı'ndan veya Maliye Bakanlığı'ndan bir talebiniz var mı vergilerde bir düzenlemeye ilişkin?
Evet, sektörümüz züccaciye sektörü Hande Hanım, her evin temel ihtiyacı olan zorunlu ürünlerdir. Bunların hiçbirisi lüks ürün sayılmayacak ürün gruplarıdır. Sektörümüz 2019 yılında 4,5 milyar dolar ihracat gerçekleştirmiş, toplamda 3,5 milyar dolar dış ticaret fazlası vermiş bir sektördür. Bizim sektörümüzün sektörler arasındaki rekabetin kaldırılması, kayıt dışının azalarak vergi gelirimizin artması, hem de iç piyasada artık bir canlılık sağlaması anlamında, hem de her evin en zorunlu ihtiyaç malzemesi olan züccaciye ürünlerine ulaşılması için KDV'nin %18'den 8'e düşürülmesi bizler için çok büyük önem arz ediyor. Elektrikli ev aletleriyle kısmı Sinan Bey çok güzel özetledi. Gerçekten her evin olmazsa olmaz ürününe %25'lik bir vergi yapmak gerçekten bizi zor duruma sokuyor. Aynı şekilde bu ürünler sağlık için önemli ürünler. %25 vergi olduğu yerde merdiven altı üretimine de teşvik edip insanları halkın sağlığıyla oynama riskini de meydana getiriyor. Bir de biz gerçekten uzun bir dönemden beri bu KDV olayının 18'den 8'e düşürülmesi için her mercilerde derdimizi anlatmak istiyoruz. Şu an geldiğimiz durum en az zaten bir desteğe ihtiyacımız var. Sıkışmış durumdayız. Çok büyük üreticilerimiz var, iş adamlarımız var, yani toptancılarımız, parakendecilerimiz var. Bu ortamı en azından sene sonuna kadar bizim devletimizden isteğimiz KDV'nin en azından deneyelim bu yıl 18'den 8'e düşürtelim. Eğer bu süreçte negatif bir etki olursa bunu tekrar gözden geçirebiliriz. Hem destek olmuş oluruz, hem istihdamımızdaki azalma riskini minimize etmiş oluruz, hem yatırımları engellememiş oluruz, bilakis teşvik etmiş oluruz. O yüzden bizim için 18'den 8'e düşürülmesi çok önemli. Küçük bir vergilerle ilgili birkaç şeye daha değinmek istiyorum müsaade ederseniz Hande Hanım. Bizim ham maddede, çelik ham maddede kullandığımız yaklaşık 44 tane sektörümüzün 22 bin tane firmamızın kullandığı çelik ham maddesinde de biz yani bunun 600 bin tonluk yıllık ihtiyacımız var. 200 bin tonunu yurt içinden tedarik edebiliyoruz. 400 bin tonunu yurt dışından almak zorundayız. Ama bu ürünle ilgili %10 ÖTV ödemek zorundayız. Gene plastik ham maddelerinde de 3'te 1 oranında yurt dışına bağımlıyız. Ancak 3'te 1'ini yurt içinde üretebiliyoruz. Gene bu ürünlerde de %6,5 bir ek vergi ödüyoruz. Dünyada bu kadar global olduğu bir yerde bizim üreticilerimizin ham maddeye ulaşmaları ve dünyayla rekabet edebilmeleri anlamında bu ek vergiler bizleri çok zorluyor.
Yani şu pandemi olayı zaten bizleri vergi anlamında çok zorluyor. Dolayısıyla biz devletimizden en azından bu üretimlerin yurt içinde olana kadar sürede mutlaka düşürülmesi, yani bitirilmesini istiyoruz. Şu da çok önemli. Bu dönem şunu da gösterdi. Artık bütün ülkeler kendi ürünlerini mümkün olduğu kadar yurt içinde kendileri yapabilmeleri gerekiyor. Bizim yurt dışında en çok sektör olarak bağımlı olduğumuz yer ham madde. Çelik ham maddesi de plastik ham maddeyi üretmek de çok büyük yatırımları gerektiriyor. Bu yatırımın alttan devletimiz kalkabilir. Biz birkaç yıl içerisinde bu yatırımın karşılığını devletimize ödeyebileceğimizi ve dünyaya rekabet edeceğimizi ve herhangi bir durumda da kendi ham maddemizi üretmenin mutluluğunu yaşayacağız Hande Hanım.
Evet. Evet, özetle KDV'deki oranın 18'den 8'e bu yıl içerisinde düşürülüp denenmesini, gelirlerde aynı artışı sağlayabileceğinizi, koruyabileceğinizi dile getirdiniz Mesut Bey. Ben hemen Sinan Bey'e dönmek istiyorum. Özellikle sizin sektör hem cadde mağazacılığı hem de AVM'lerde yer bulan sektörlerden biri. Bu süreçte mağaza sahipleriyle kiracılar kira ilişkisini bu süreci nasıl yönetiyorsunuz? Sıkıntılar doğdu mu, var mı?
Evet, özellikle AVM'lerin kapalı olması nedeniyle bir ciddi bir sıkıntı var. AVM yatırımcıları doğal olarak kiralarını istiyorlar. Ama kiracılar bunları ödeyebilecek durumda değil çünkü zaten AVM'ler kapalı. Cadde mağazalara geldiğimiz zaman açık olsa da caddelere giren, mağazalara giren, alışveriş yapan insan sayısı az ve hepimiz doğal olarak krizde temel ihtiyaçlara yöneldik. Ve bu nedenle kiralardaki ay sonu, Mart sonu hadi ödendi ama Nisan sonu, Mayıs sonu nasıl ödenecek? Bu büyük bir sıkıntı. O nedenle kiracıların mutlaka destek beklentileri var mal sahiplerinden. Mal sahipleri de tabii ki bu konuda endişeliler. Yaptıkları yatırımın nasıl geri döneceği konusunda. Herkes bir beklenti içinde. Nisan sonu hızla yaklaşıyor. Ve Nisan Mayıs'ta da bu sürecin devam edeceğini düşünürsek 2 aylık bir süre zarfında bu bir ilişkide zedelenme olabilir. Ben burada herkese soğukkanlı olmalarını, birbirine yardımcı olmalarını, her iki tarafından birbirinin zorluklarını dikkate alarak, devletin de bu konuda bazı yardımlar yaparak sürecin aşılacağını düşünüyorum. Birçok krizler yaşadık bu ülkede. Hepsini aştık. Bunun da karşılıklı anlayışla aşılacağını düşünüyorum. Tabii ki her iki tarafta birbirinin haklarını ortak paydada koruyarak.
Peki Sinan Bey, bir üretici olarak ara ve ham maddede yurt dışına bağımlı olan bir sektör, küçük elektrikli ev aletleri tedarik kısmında bir sıkıntı olabilir mi önümüzdeki sürece dair?
Evet, ham madde olarak yurt dışına bağlı bir sektörüz. Ama mamul maddede de kendimizi ispatlamış bir sektörüz. Onu da dikkate almalıyız. Ham madde akışında gecikmeler var. Çok ciddi bir sıkıntı gözükmüyor. Gecikmeler olabilir ama şu anda talep tarafında da bir daralma olduğu için bu gecikmeler ciddi bir sorun yaratmıyor. O nedenle ikisini birbirini dengeliyor. Gecikmeler olduğunu görüyoruz ama çok ciddi bir durumda değil. Sizin sorunuzun dışında ben bir iki tane katkı yapabilir miyim? Pozitif anlamda neler yapmamız gerektiği anlamında eğer sakıncası.
Lütfen buyurun.
Evet. Şöyle söyleyeceğim. Olaya şöyle bakmak lazım. Hepimiz sıkıntıdayız. Hepimiz moralsiziz. Hepimiz bu konuda ki dünyada geneli bakıyoruz. Akşam haberleri izliyoruz ve hakikaten realiteyi görüyoruz. Öncelikle insanlık tabii ki ve sağlık. Ama ben bunların 2-3 ay sonra aşıldığında da neler yapmamız gerektiğini bugünden düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Neler yapabiliriz? Baktığınız zaman bugün Uzak Doğu'da üretimde sıkıntılar var. Çünkü onlar da az kişiyle çalışıyorlar. Avrupa bugün üretimden hemen hemen belli sektör harici uzaklaşmış durumda. Amerika'da kendi kendine yetemiyor. Afrika henüz ayağa kalkmadı. Çin'in oraya çok büyük bir desteği var ama henüz ayağa kalkmadı. Güney Amerika'da ciddi bir üretim yok. Buradan nereye geleceğim? Türkiye olarak hakikaten hala fırsatımız var. Bu 2-3 ayı el birliğiyle atlatalım. Ondan sonra da bu dünya pazarlarına Türk üretimi olarak nasıl daha fazla etkili oluruz? Bakın bu krizde birçok açık ortaya çıktı. Avrupa'nın ne kadar eksiğinin ortaya çıktı. Bu da bir anlamda bizim neler yapmamız gerektiğini ortaya çıkıyor. Temizlik ürünlerinde, hijyen ürünlerinde, sağlık ürünlerinde, buna benzer evde geçirilen zamanda kullanılan ürünlerde, elektrikli ev aletlerinde, züccaciye ürünlerinde ben gelecekte fırsat daha da fazla olduğunu düşünüyorum. Sadece tabii ki birinci işimiz kısa vade dediğimiz 1-2 ay atlatmak. Ondan sonra da orta vade dediğimiz 6-9 ay içerisinde bu dış pazarlardan nasıl ek pay kaparıza bakmamız lazım. Çünkü eninde sonunda ülkemizin gelirini arttırmamızın tek yolu üretip satmamız. Ben bunu da unutmamamız gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Bora'ya ve hemen Sayın Öksüz'e yeniden dönmek isterim. Sayın Öksüz, birkaç cümleyle sizden de almak istiyorum. Sektörel olarak bu dönem beklentileriniz nedir?
Öncelikli olarak AVM'lerle ilgili kısımda birkaç şey söylemek istiyorum. Bizim sektörümüz, züccaciye sektörü gerçekten Türkiye'de markalaşan sektörler arasında en önemli sektörlerden bir tanesi. Bu firmalarımız bugün dünyanın birçok yerinde markalarıyla kendilerini göstermiş durumda. Aynı şekilde bugün dünyada birçok yerde, özellikle Avrupa ülkelerinde herhangi bir yeme içme, restoran, otele gittiğinizde elinizdeki kaşığı çatalı elinize alıp çevirdiğinizde bir Türk markası görmek, bir tabağa çevirdiğinizde, porselen tabağa çevirdiğinizde bir Türk markasını görmek, elinize aldığınız bir kadehi bir bardağa aldığınızda bir Türk markasını görmek çok şaşırtıcı değil.
Büyümüş ve gelişmiş bir sektörüz. Dolayısıyla bu firmalarımıza özellikle AVM'lerdeki konularda destek olmalarını bekliyoruz. Aynı şekilde bu firmalarımızın çoğu yurt içindeki bütün üreticilerden bir şekilde ürün alan ve onların gelişmesine de çok büyük faydada bulunan firmalarımız. O yüzden buraya destek olunmasını bekliyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum Hande Hanım. Bizim bu mücbir sebep konuları ile ilgili devletimiz birçok teşvik açıkladı. Zaten teşviklerde demin de anlatmıştım, istihdamda, finansta, vergide destekler zaten var. Bunlar tabii ki çok önemli destekler. Bütün ülkeler kendi ekonomik durumlarına göre destek paketlerini açıklamaya devam ediyorlar. Devletimiz de zaten bu paketlerin statik olmadığını, dinamik olduğunu, sürekli yenilerinin açıklanacağını söylüyor ve bunları da zaten yaşıyoruz ve görüyoruz. Biz devletimize derdimizi, problemimizi doğru anlatabilirsek inanıyoruz ki onlar da bizim sorunlarımıza, çözüm önerimize mutlaka ön ayak olacaklardır. Bunda en önemli problemimiz gerçekten demin söylediğim İKDV'yi daha söylemek istemiyorum. Ama bir de bu mücbir sebep olanaklı şu an hükümleri gerçekten bizim sektörümüz için son derece önemli bir hükümler. Burada bizim sektörümüze çok çok küçük bir alan bununla ilgili faydalanıyor.
Toparlayalım.
Halbuki bizim sektörümüz cam, porselen, seramik, plastik, küçük elektrikli ev aletleri gibi birçok koldan oluşuyor. Dolayısıyla mücbir sebep hükümlerinden bütün sektörümüzün faydalanmasının önemli olduğunu söylemek istiyorum Hande Hanım.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ben de katkılarınızdan dolayı Zücder Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Öksüz ve Goldmaster CEO'su Sinan Bora'ya diyor ve böylelikle iş dünyasının bugünlük burada noktalarken kısa bir araya gidelim. Aranın ardından yeniden sizlerle birlikte olacağım.